Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte online kafa topu oynayacağız arkadaşlar. Online kafa topuna yeni şey gelmiş. %50 indirim. Bunlar da varın indirimler. Evet. İndirimlerimize hemen bakalım. Şöyle. Hani bunlar? Ha, şuradaymış. İndirimler. Evet, bayağı indirim var. Şu falan var ya, alacağım. 91 milyar. Evet. Ben şu kuyruğu çok almak istiyordum arkadaşlar. Şu kuyruğu alacağım. Şöyle hemen bir efsanevi odaya mı girsek? Bilmem kim. Şimdi şuradan maça başla diyelim. Şuradan 5000 liraya, 5,5 milyarlığına girerim. Zarar olmaz yani. Boşana. 75 taraftar var. Şöyle. Tamam, tamam. Tamam. Neye gülüyorsun lan? Ha ha ha. Ben de sana gülüyorum. Şunu şuraya çekelim. Abi şarj aletinden gerçekten çıkaracağım ben. Oynayamıyorum böyle. Derken evet. İlk golümüzü attık. Şöyle bir vuruş. Uzaktan şutlarım gerçekten süper arkadaşlar. Bam. Şu an şöyle yakından bir, evet. Görüyorsunuz. Şaşırtmalı gol atabiliyorum. Bunu zaten ilk başta offline'da oynayarak kendinizi geliştirebilirsiniz. Hem bedava offline'da kaybetseniz de bir şey olmuyor yani. Kaybetseniz bir şey olmaz. Şöyle gel gel. Bakın arkadaşlar, bunu böyle bir vuruş çakacaksınız. Böyle. Rakibi kandırmanın kolay yolları ne biliyor musun arkadaş? Top bana bir gelsin. Evet. Şu an top bende. Bekle. Bekle kardeş. Şöyle evet. Şimdi top sizin ayağınızda ya. Yerde gidiyorsunuz ya, top sizin ayağınızda ve yerde. Kaldırın topu yukarıya. Çoğu kişi bunu hiç kaldırmadan devam ediyor ve rakip topun üstünden atlayacak zannediyor ama yanılıyorsunuz arkadaşlar. Ya bir gider misin ya? Vallahi bir hareket deneyeceğim. Yaptıramıyorsun. Bakın bunu böyle yaparsanız bu rakip biraz şey çıktı, tırt çıktı. O yüzden buna yapabilirsiniz. Kolay rakiplere bunu tabii ki deneyebilirsiniz. Ama yerden gidiyorsunuz ya arkadaşlar. Bir anda topu kaldırın. Rakip o zaman şaşırıyor. Siz onu aşağıdan top vuracaksınız zannediyordu. Yukarıya atınca rakip bayağı şaşırdı. Şöyle. Şu Türkiye şeyinden ben de şunu gördüm, hakikaten tedirgin oluyorum ya. Böyle yapmayın arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Ve bam bam bam. Yendik mi maçı aldık. İstediğin kadar gol at, hatta ben atayım. Bam. Bravo. Sessiz olur musun? İlk maçımızı yendik böylece.
Evet, devam edelim. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atarak bunu sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımın ilk videosu. Buna özel bir 50 like gelir mi arkadaşlar? 50 like gelirse Clash Royale videosu çekeceğim. Hayır diyelim. Sizi bekletmeyelim arkadaşlar. Çek parayı babam. Bir daha yapsak mı onu düşünüyorum. Bence yapalım. Hemen şunu da doldurup açalım arkadaşlar. Yani dolduralım, zarar gelmez. Daha önce hiçbir özel gücümü kullanmadım arkadaşlar. Şu biraz iyi gibi gözüküyor ama benim taraftarım niye bir tane var? Ay, ikiymiş pardon. Hadi gel bakalım. Öf öf Allah. Gel. Görüyorsunuz. Süper bir şut. Gel vur hadi. Bunu yerden vurmayın yani. Şöyle havadan. Bam. Ah be. Hata. Ya bir uzaklaşır mısın? Bir hareket deneyeceğim. Videodayım. Evet uzaklaş. Evet seni seviyorum. Ha, ters yön mü kullandırdın bana? Yani videodayken bunu yapamıyorum ama video dışındayken yani yapabiliyorum arkadaşlar. Kafa atalım. Evet. 3-2. Vur hadi kardeşim. Ve gol. Bam. Ve gene gol. Yeneceğim ben bunu. Gel kafaya koydum mu yaparım arkadaşlar. Gel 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 gel. Bam. Ah! Şansı görüyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar 50 bin aboneye özel veya 100 bin aboneye özel yüzümüzü videolarda yüzümüzü göstereceğiz arkadaşlar. Şu anlık göstermeyeceğim. Oyun videosu genellikle fazla gelecek. Arkadaşlar oyun videosu fazla gelecek. CSGO gelecek. Clash Royale, online kafa topu, başka ne isterseniz. Genellikle Clash Royale online kafa topu gelecek. Ondan sonra CSGO like sayısını like ne kadar çok like atarsanız arkadaşlar o kadar çok counter gelir. Strike online bu arada, bildiğimiz counter değil. Online olan. Onlardan gelecek. Onu zaten ben oynamayacağım muhtemelen. Kardeşim oynayacak. Şöyle bir şu topu da son bir maç daha yapalım arkadaşlar şöyle. Hadi. Ne olur internet gitti deme bana ya. Ne olur be. Hadi ya. Hadi ya. Hadi ya. Hadi ya. Evet. Çekelim 5,5 milyarı. Ya ya öyle artistik taslıyordum.
62 tamam. Son 9, bir tane daha maçı alırsak arkadaşlar süper efsanevi olacak. Mahmudi. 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 Bunu da alır gibiyim ya. Buna da tip yok. Ben Talisca'yım. Evet, bu maçı da alırsak efsanevi olacak. Çantanın içinden ne çıkacak onlara bakacağız. Şöyle zıplayarak rakip bayağı. Evet. Bu şey diğer sahada daha iyiyim arkadaşlar. Yani bu sahada daha iyiyim, şu gördüğünüz oynadığım sahada. Diğer sahada biraz kötü oynuyorum ya. Nedense burası daha böyle bir alışkın geldiği için. Oğlum o kadar iyi şut atıyorum, birini bir ye. Of, özel şut boşa gitti. Onun gitti, benim gitmedi tabii. Böyle hemen. Bam. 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 4-0. Mahmudi az gol at. Ha, ben attırabilirsem. Gel. At, at atabiliyorsun. Böyle. Fillerini yırtarım oğlum seni. Ne haber? Bam. Has. Evet. 7-0. Gel babacım. Ah be arkadaş. <clears throat> İlk golünü attı Mahmudi. O ilk golünü atıyor, ben 9. gole yaklaşıyorum yani. Oo, ikinci gol lan. Kim oynuyor? İstediğin kadar at diyormuş. Şöyle. Bakın arkadaşlar, taktik şu. Bir anda kaldırıyorsunuz. Ha, ben yapamadım veya olmadı. Yani bu taktik genelde işe yarıyor. Şurada gol olurdu. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.